Halbur Yaylası'ndan hoş geldiniz. Bir sevdadır Halbur Yaylası. Nı nı nı. Burada Halbur Yaylası'nın eski muhtarlarından İsa İmadoğlu var. Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Öpeyim. İsa dedeciğim, nasılsın?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İyi olasın.
Bu Halbur Yaylası'nı bize bir anlatır mısınız?
<laughs> Nasıl anlatayım?
Yani bu eskiden mesela eskiden Halbur Yaylası'na gelmezlermiş. Meyremçil'e gelirlermiş.
Evet.
Niye Halbur Yaylası'na gelmezlermiş? Oraya giderlermiş mesela.
Meyremçil daha güzel buraya göre.
Daha mı soğuk?
Soğuk değil de havası güzel.
Sonra niye peki Halbur'a doğru gelindi?
Şimdi orası uzak olduğu için burası daha yakın. Geliş geliş yapmak için böyle.
Kadirli'den.
İsterseniz bir niyetini söyleyeyim Halbur'un.
Söyleyin buyurun lütfen.
Halbur'u sına dersen geben elleri, soğuk olur Meyremçil'in belleri. Ağır ağır inin çinçini, göksünün çölüne kolun durnalar.
Bravo! Alkış. Buranın şimdi bir yemeği meşhurmuş, kara kavurması.
Evet.
Biz aşçılarımızın yanına gideceğiz. Aşçılarımızın bir tanesi İnegöl'den geldi, Zuhal Hanım.
Evet.
Bir tanesi e, Maraş'tan geldi. Onun ismi bilmiyorum. Aslen kasap o. Şimdi onların yanına gidiyoruz. Evet kameraman. Dedemize çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet geldik burada. Kara kavurma. Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Bu nedir Zuhal Hanım? Bir anlatır mısınız bize?
Ee, bu kavurma, saç kavurma.
Evet.
Ee, işte burada bu Halbur Dağı'nda yetişmiş hayvanların etinden böyle mis gibi yumuşacık etinden sizlere saç kavurma hazırlamayı düşündük.
Evet.
Hazırlıyoruz.
Evet. İftar için.
Beğeni, beğeninize sunacağız. İftarda yiyeceksiniz Allah izin verirse. İnşallah beğenirsiniz.
İnşallah beğeniriz. Dur bakayım şimdi bu e, şeyi yetiştiren, keçiyi yetiştiren burada kasap abimiz var bir tane. Onun yanına gidelim. Türkçesi pek iyi değil. Hemen!
Evet.
Selamünaleyküm. Şimdi sen bunu anlat bakayım.
Aleykümselam.
Nerede yetişiyor bu? Halbur nere? Biz neredeyiz? Konumu nasıl?
Şimdi Halbur, Halbur, Halbur Yaylası kırk sekizinci enlemden başlayıp otuz dokuzuncu meridyene uzanan bir bölge.
Evet. Evet.
Bu bölgenin matematiksel açıklaması bu.
Bu.
Coğrafi açıklaması da zaten görükmekte, gözükmekte.
Çekelim hocam orayı.
Evet.
A- ar- arkalar ne oralar?
Ee, oralar e, Mezra ve Gökner ormanları.
Elma Dağı mı?
Ee, çok daha geride, ileride, Maraş yakınlarında Elma Dağı.
Evet.
Biz bu Elma Dağı ile bu bölge arasındaki e, arazide e, özel Halep keçilerini ve e, Merinos koyunlarını otlatıyoruz.
Bu arkamızda da var.
Kekikle besleniyorlar.
<laughs>
E, ve etlerini e, bu şekilde o, e, Zuhal, Gurme Zuhal Hanım e, kavurarak satışa ve ikrama sunuyor efendim.
Gurme Zuhal Hanım. Hocam şeyi soracağım. Ateş ne çok fazla ne çok az. Bunun herhalde bir ayarı var.
Tabii tabii e, süre çok önemli. E, hızlı olursa sert, Yavaş olursa da e, tadını kaybedebilir. Suyunu bırak, tamamen bırakabilir.
Evet.
Ondan kaynaklı olarak e, tabii o konunun uzmanlık alanı Zuhal Hanım ilgileniyor.
Evet, evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Burada bir köylü kız var, onun da yanına gidelim. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Yenge döküyor musun abi?
Siz?
Teşekkür ederim. Sizin herhalde kavurmayla pek şeyiniz yok.
Bence dök ya. Etin rengi bayağı oldu bak.
Yok, ben e, buradan buralı değilim. Bunlardan değilim. Ben e, yaylanın delisiyle evliyim. Oradan da bir kavurma pişiriyorlarmış dedik, duyduk geldik.
Evet. Evet.
Öyle yani, benim öyle bir ekstra bir şeyim yok.
Tamam. Tamam. Siz burada durun o zaman. Evet, adım adım buğra bu hafta Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinin Halbur Yaylası'nda. Halbur derler yüksek yayla diye zaten İsa dedemiz dörtlüğünü söyledi. Bir başka yaylada, bir başka yemekte sizinle buluşmak dileğiyle. Şimdiden hoşça kalın, esen kalın efendim.